Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt. Manşet yirmi üç stüdyolarından kınıyoruz, sizi protesto ediyoruz. Bardak taştı, buraya kadar geldi. Söylediği, itham ettiği kişi bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy verelim de anamızı şey etmeye devam et. A nokta nokta çocuğu söyleyemem. Küfür sizin siyasi literatürünüzde normalleşmiş. Değerli izleyiciler merhabalar. Manşet yirmi üç stüdyolarındayız. Aslında uzun zamandır gündeme getirmek istediğim, uzun zamandır üzerine konuşmak istediğim, uzun zamandır sizlerle paylaşmak istediğim bir konu. Yoğunluğumuzdan biraz teyit etmiş olduk, biraz ertelemiş olduk ama bugün artık konuşacağız çünkü e, deyim yerinde olursa eğer e, bardak taştı, buraya kadar geldi. Bu konuda birçok e, deyimimiz var. Şu an ekranda kimi görüyoruz? Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt. Cemal Enginyurt dediğimiz zaman aslında üzerine uzunca konuşmamız gereken bir isim, konuşmamız gereken bir profil, konuşmamız gereken bir milletvekili. Bu yaşıma geldim, sokakta dahi duymadığım küfürler, duymadığım hakaretler. Ee, Sayın Cemal Enginyurt'ta mevcut. Ve küfür etmesi için aslında yer, mekan seçiciliği de yok. Kahvede, kıraathanede, özel toplantıda, telefonda, millet meclisinde, canlı yayında, bant yayında, kayıt yayında, her yerde küfür edebilme özelliğine sahip. Şimdi böyle bir milletvekilimiz, böyle bir yöneticimiz olsun ister miyiz? Ben istemem. Peki böyle bir milletvekilini bir tarafa bıraktık. Varsayalım bu profilde yer mekan ayırmaksızın küfür edebilen bir profilde milletvekili olmadığını düşünelim. Böyle bir muhtar ister miyiz? İstemeyiz. Böyle bir aile reisi istemeyiz. Ben şahsen istemem, istemiyorum. Muhtemelen sizler de istemeyeceksiniz. Böyle bir arkadaş ister miyiz? Ben aslında bunu da istemem. Evet, doğamızda var, insanız. Ben de bazen agresif oluyorum, sinirli oluyorum, bir şeylere kızabiliyorum. Belki argo, belki küfür ama kamera karşısında, millet meclisinde, toplantıda, özel programlarda, bayların bayanların olduğu yerlerde, her yerde küfür edebilme. Hiçbirimizde böyle bir şey olduğunu pek zannetmiyorum. Şimdi sırayla tek tek izleyeceğiz ama biz çok az bir bölümünü aldık.
Arkadaşlarımdan rica ettim, bir toparlayın dedim. Sayın Enginyurt'un küfürleri, hakaretleri, lanları, lunları, ulanları, şerefsizleri, namussuzları, kullandıkları, şu an yayında benim söyleyemeyeceğim küfürleri yayında söyleyebiliyor. Toparlayın dedim. Ee, abi dediler aylar sürer. Çünkü bir tane, iki tane, üç tane, beş tane örnek yok. Birçok örnek var. Sadece birkaç tanesini konu kafamızda iyice netleşsin. Üzerine konuşabileceğimiz birkaç örnek toparladık. Bir izleyelim bakalım.
Yalaka sensin lan. Senden yalaka mı? Hak edene küfür de ederim ben.
Devam.
Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben.
Duralım burada. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsü. Yani içimizden seksen doksan milyonluk nüfus içerisinden en bilgili, en akıllı, en kültürlü, en beyefendi, en hanımefendi, birçok özellikleri toparlayabilenler veya bu saydığım özelliklerin hepsi olmasa da büyük bir kısmını toparlayabilenler bünyesinde barındırabilenlerin olması gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsü. Bir daha baştan alalım. Çok hızlı bir şekilde.
Yalaka sensin lan. Senden yalaka mı? Hak edene küfür de ederim.
Duralım. Yürü git lan. Yalaka sensin lan. Senden hala yalaka mı olur lan? Hak edene ben küfür ederim lan. İyi ki de küfür ediyorum lan. Devam.
Küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla.
Dur. Hak edene küfür ederim lan. Kaşınma fazla. Türkiye Büyük Millet Meclisi. İki tane oğlum var. Muhtemelen sizlerin de vardır. Yani izlettirmem. İzlettirmem. Küfür öğreniyor çocuklar. Devam.
Partiye gitmedin dediklerinde ben zaten Salih Çiyor'a dedim ki bir baktım hepsine küfür etmişim, bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim dedim.
Dur. Bana dediler ki İyi Parti'ye neden gitmedin? Çünkü kendisi biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa etti. Şahsi görüşümdür, sadece beni bağlar, iyi ki de istifa etmiş. Sormuşlar beyefendiye, sayın milletvekiline, neden İyi Parti'ye gitmedin? Demiş ki ben bütün partilere küfür ettim. Bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmedim. O yüzden Demokrat Parti'ye gittim. AK Parti'ye küfür ettim, C H P'ye küfür ettim, Refah'a küfür ettim, bütün partilere küfür ettim. Bu anlama geliyor. M H P'ye küfür ettim. Düşündüm de aldım, düşündüm. Bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim. O yüzden Demokrat Parti'ye gittim. Parti seçme kriterine bakar mısınız? Bir milletvekili parti değiştirebilir. Bu normal. Benim için değil. Hangi partiden oy almışsa o partide siyasetini sürdürmelisin. O partiyle çıkmaza girdiysen, fikir ayrılıklarına düştüysen istifa etmelisin. Partiden değil, milletvekilliğinden. Kimin gibi? Ee, Fakı Baba gibi. Değil mi? Fakı Baba gibi istifa et, istediğin partiye geç. Bir başka partiye geçebilme kriterlerini koyduğunuz zaman, mesela ben e, ortalama zekamla ne düşünürüm?
İdeolojilerimi orada devam ettirebilir miyim? Orada bir parti içi demokrasi var mı? Orada şunları bunları yapabilir miyim? Bunları düşünürüm. Sayın Enginyurt neyi düşünüyor? AK Parti'ye küfür ettim, M H P'ye küfür ettim, C H P'ye küfür ettim, bütün partilere küfür ettim. Aa, Demokrat Parti'ye küfür etmemişim. O zaman ben hangi partiye gitmeliyim? Demokrat Parti'ye. Devam.
İşe gücüne bak oğlum sen, işe gücüne.
Dur. O kadar çok durduru yapacağız ki. İşen gücen bak oğlum, işen gücen bak. Yani işine gücüne bak oğlum. Muhtemelen ya bir milletvekiline söylüyor, bayan veya erkek, ya bir bakana söylüyor, ya bir grup başkan vekiline söylüyor. İşine bak oğlum, işine bak. Devam. Dur. A nokta nokta çocuğu. Söyleyemem. Bakın biz bir YouTube kanalıyız, Manşet yirmi üç. RTÜK'e filan bağlı değiliz. Kafama silah dayasanız ben bu küfrü söyleyemem. Adam nerede söylüyor bu küfrü? Sayın Cemal Enginyurt, A nokta bilmem ne bilmem ne çocuğu. Uzun zamandır yani sokakta duymadım ben bu küfrü. Devam. O dur. Ananı nokta nokta nokta. Ananı nokta nokta nokta. Bakın ben söyleyemiyorum. Milletvekili söylüyor. Devam.
Yüz binlerce insana ses çıkarmayalım. Taşeron kadro bekliyor karayollarında işçi, ona bir şey demeyelim.
Sayın Enginyurt, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum.
Senin demene göre diyelim ki ya Gamze İlgezdi ile Sezgin Tanrıkulu cenazeye gitti.
Çok iyi anlıyorum.
Biz bu C H P ile bir olmayalım. Ne yapalım? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olalım. A**maya devam etsin diye.
Dur. Recep Tayyip Erdoğan'la bir olalım, anamızı şey etmeye devam etsin. Yani kavga, kavgada söylenmez. Programda söylüyor adam, televizyon programı ve bu bir milletvekili ve söylediği, itham ettiği kişi bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy verelim de anamızı şey etmeye devam et. Açalım.
Yani ne yapalım yani? Böyle bir şey var mı?
Ağır bir ifade, ağır bir ifade.
Hayır ya.
Dur. Moderatör diyor ki lütfen argo kullanmayalım. Devam.
Derken yani anamıza küfretmek anlamında değil. Bizi yormak, anamızı yormak anlamında. Anam şu anda ne hale düştü? Analar biliyor musun sen? Analar gözyaşı içinde şu anda.
C H P'li Özgür
Durduralım. Son kez söylüyorum çünkü çok önemli. Böyle bir milletvekili profili olmamalı. Böyle bir muhtar profili, böyle bir başbakan profili, böyle bir aile reisi profili, böyle bir aslında insan profili olmamalı. Recep Tayyip Erdoğan'a oy verelim ki anamızı şey etmeye devam etsin.
Hadi yazıklar olsun artık. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Ve, ve adam birazdan bu hanımefendi, Jülide Hanım, hanımefendi küfürlerle ilgili bir şeyler soracak ve beyefendi gülerek cevaplar verecek. Gülerek cevaplar verecek. İzliyoruz.
Özel Veli Ağbaba ve Muharrem İnce'ye küfür ettiniz. Tazminat açtılar, kazandılar ve siz bir para ödemeye mahkum oldunuz. E,
Dur burada, dur burada. Hanımefendi diyor ki ona küfür ettiniz, buna küfür ettiniz, şuna küfür ettiniz, ötekine küfür ettiniz, berikine küfür ettiniz. Sayıyor, sayıyor. Bakın şuraya odaklanalım. Tabii bir mahcubiyet, bir utanma, bir, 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 bir şey yok yani. Bakınız gayet güzel gülüyor çünkü adam seviyor. Devam.
Adem Cümit'le yaptığınız küfür e, diyalogları yansıdı.
Ona gazeteci demeyelim ama yani gazeteci değil.
Peki, e, bir cevabınızı da verirsiniz. E, yakın zamanda İYİ Partili İbrahim Oral'la aranızda e, küfürlü bir e, tartışma geçti. Dolayısıyla küfür sizin e, siyasi argüman literatürünüzde olan normalleştirdiğinizde
Dur. Harika bir ifade kullanıyor hanımefendi. Diyor ki aslında diyor Sayın Cemal Enginyurt, küfür sizin siyasi literatürünüzde normalleşmiş. İşte benim belki de saatlerce anlatmaya çalışacağım şeyi Jülide Hanım tek cümleyle özetlemiş. Diyor ki Sayın Enginyurt ve gözlerinin içine bakarak söylüyor. Sayın Enginyurt, küfür sizin siyasi literatürünüzde normalleşmiş. Devam edelim.
bir kavram. E, dolayısıyla bunu size bedelinizi de matematik olarak merak ediyoruz.
Duralım. Geçti. Adam gülüyor. Sayın Enginyurt, Sayın Milletvekili gülüyor. Çünkü güler. Burası televizyon stüdyosu, program stüdyosu. Bu beyefendi mecliste küfür etmiş, kürsüde küfür etmiş, her yerde küfür etmiş. Yani gülmesi de aslında bize göre, birçok milyonlarca insana göre normal değil ama beyefendiye göre çok normal. Devam.
Merak ediyoruz. Soru gelsin. Ettiği küfürler Cemal Enginyurt'a ne kadara mal oldu?
Şu ana kadar kırk bin liraya mal oldu.
Dur. Bu soruyu bana sorsalar yerin dibine girerim. Bu soruyu bana sorsalar insan içine bir daha çıkamam. Zülfü Bal, bugüne kadar ettiğin küfürler için ne kadar tazminat ödedin? Bakın, gülerek cevap veriyor. Devam.
Sinirleniyorum, şekerim de yükseliyor, küfrediyorum. Ama
Dur, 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 dur. Çok önemli bu. Sinirleniyorum, şekerim de yükseliyor, küfrediyorum. Yeterli gerekçe mi? İnandık mı? Böyle bir bahane olabilir mi? Çünkü küfrettiği hani kıraathanede, kahvede, sokakta edilmez de orada etmiyor. Küfürleri birazdan göreceğiz. Bakana yavşak diyor. Sağlık Bakanına yavşak diyor.
Yani kırk bin T L ödedim bugüne kadar. Sinirleniyorum, şekerim düşüyor, küfür ediyorum. Oh, ne güzel bir dünya. Devam.
Programa girerken seninkiler uyardılar, aman dediler RTÜK var falan filan. Ama programlarda dikkat ediyorum yani. Daha kibar
Dur. Jülide Hanım'a, bir hanımefendiye diyor ki programa girerken seninkiler uyardılar. Bakın burada bile küfür yok ama bir bayana seninkiler uyardılar. Aman burada RTÜK falan var, küfür etmeyesin. Bak ne güzel küfür etmedim diyor. Küfür etmedim diyor. Bu bunu bize bir ödül, bize bir jest olarak görüyor. Seninkiler uyardılar. Aman Sayın Enginyurt, Sayın Milletvekilim, program RTÜK'e bağlıyız, sakın küfür etmeyesin ki canlı yayınlarda da çok küfür etmişliği var. Ee, bak diyor sakinim, kaç dakika oldu program yapıyoruz, küfür etmedim diyor. Bravo. Bravo. Devam.
ve nazik olmaya çalışıyorum.
Çalışıyorum. Devam.
Hakimini de, savcısını da, polisini de, istihbaratını da bu kadar küçümseyemez. Ya arkadaş.
Ya küçüm diyemezsin derken ya. Bırakın savcılık işlerini ya. Bırakın savcılığı.
Küçümsüyorsunuz kardeşim.
Polis de bizim, devlet de bizim.
Küçük.
Bırakın bu işleri.
Nasıl o zaman?
Bırakın bu işleri.
Polis de senin gibi, devlet de senin gibi konuş.
Ya hadi ya.
Sen bırak bu işleri.
Bırak.
Sen bırak.
Doğru.
Sen bırak.
Cemal Engin.
Sen bana bırak deyince
Dur. Yerinden kalkıyor. Canlı yayın. Birazdan buraya gelecek. Yani nezaket yok. Adap, canlı yayın adabı, Millet Meclisi adabı, kürsü adabı, karşınızda bir bayan varsa bayanlara göstermeniz gereken nezaket, adab, usul, erkan, hiçbir şey yok. Birazdan kalkacak, buraya gidecek ve program sonrasında neler olacak onu da izleyeceğiz. Oynatalım.
öyle olacak. Ben sana bırak deyince ne olacak?
Lütfen.
Sen bana bırak diyorsun da.
Devam.
Bak sen, sen terbiyesizlik yaptın.
Enginyurt ve
Dur. Program sonrası. Canlı yayında yerinden kalkıyor, bir diğer konuğa gidiyor, saldırıyor, saldırıyor, yakasını tutuyor ama bu e, ettiği küfürler, yaptığı saldırı tabii ki hani dedi ya sinirleniyorum, şekerim çıkıyor, küfür ediyorum. Bu defa küfür etmek de Sayın Enginyurt'u tatmin etmemiş. Bakın program sonrası.
koruması Şimşek'e saldırdı.
Bakın.
Bu anlara ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Cemal Enginyurt ve korumasının Latif Şimşek'i dövdüğü işte o anlar.
Duralım. Sayın Enginyurt bir taraftan tokat ve yumruk atıyor. Şurada gördüğünüz koruması bir taraftan Latif Şimşek'e tokatlar, yumruklar, küfürler. Bu bir milletvekili. Bu bir milletvekili. Devam edelim. Yumruklar devam.
Devam, devam. Şimdi bir yemek ortamı, kimler var bilmiyoruz. Kravatlı, takım elbiseli birçok insan var. Burada Sayın Enginyurt, izlemeden önce kısa bir fragman anlatayım sizlere. Diyor ki Sağlık Bakanı küçük bir hastaneyi kapatmış. O arada beraberdik Sağlık Bakanı'yla. Bana telefon geldi. Yakasından tuttum Sağlık Bakanı'nın. Dedim ki ulan yavşak, sen bu hastaneyi kapatamazsın. Açalım.
Kapatmak istediler. Yazı yazmışlar kapandı diye. Beni aradı arkadaşlar, Köksal Başkan falan, dediler ki başkanım bizim hastane kapandı. Gürgentepe Devlet Hastanesi. Sağlık Bakanı da tam o an karşımda. Dedim ki Sağlık Bakanı bizim Gürgentepe Devlet Hastanesi'ni kapatmışsın dedim. Evet dedi, böyle çok ukala bir şekilde. Küçük yerlerde dedi hastaneleri kapatıyoruz. Bunun boğazına tuttum da lan dedim yavşak. Hastane mi yaptın da
Duralım. Ve buradaki az önce hani bir nezaketen dedim ya, beyefendi işte kelli felli e, takım elbiseli kravatlı insanlar gülüyorlar. Tuttum Sağlık Bakanı'nın yakasından, ulan dedim yavşak, o hastaneyi sen mi açıyorsun da kapatıyorsun? Buradaki insanlar da gülüşüyor. Siyasi terbiye, siyasi edep ve milliyetçi olduğunu iddia ediyor. Ben kimsenin milliyetçiliğini tartışmam, ben de milliyetçiyim. Ama canlı yayında küfür etmiyorum, mecliste küfür etmiyorum, kamera karşısında küfür etmiyorum, bayanların ortamında küfür etmiyorum. Bakana yavşak demiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a oy verelim de anamızı bir daha mı şey etsin? Böyle bir şey olabilir mi? Bu insan milletvekili. Birazdan stüdyomuzun ışıklarını karartarak kendisini protesto edeceğiz. Elazığ'dan Manşet yirmi üç stüdyolarından sesimiz ulaşır mı bilmiyoruz ama e, şu anda hangi yorumları yaptığınızı, e, benimle aynı hisleri yoğunlukla paylaştığınızda inanın hisseder gibiyim. Devam edelim.
kapatıyorsun lan dedim. Gürgentepe'li sağ mı dedim yaptırdı hastaneyi de sen kapatıyorsun. Sana on dakika süre vereyim. Seni bu genel kurulda dedim eğer geriye...
Dur. Ulan Sağlık Bakanı diyor, ulan yavşak sana on dakika süre veriyorum. Bu insan milletvekili. Devam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçen hafta içerisinde bir kavganın içerisinde bulunduk. Bu kavga sırasında sinir ve şekerin de verdiği etkiyle ağzımızdan istenmeyen küfürler çıktı. Çıkmasa iyiydi. Bir milletvekilinin küfretmesi doğru değil.
Duralım.
Bu konuya da geleceğiz. Bunu bir sonraki programda Sayın Enginyurt çıkıyor işte AK Parti'ye, M H P'ye diyor sen niye AK Parti'ye destek veriyorsun, ben bu yüzden istifa ettim şöyle böyle. Bakın burada şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanımızı nasıl övdüğünü, Cumhurbaşkanı'na neden destek verilmesi gerektiğini, Sayın Devlet Bahçeli Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı'nı nasıl savunduğunu, bunu da yarınki programımızda işleyeceğiz. Şimdi bir milletvekili, bir bakan, bir başbakan, bir cumhurbaşkanı, bir anne, bir baba, bir çocuk, bir evlat, bir çalışan, bir esnaf, bir memur asla ve asla bu tarz küfürleri etmemeli. Bunun gibi yüzlerce küfürü var. Biz sadece üç dört tane örnek sizlere vermiş olduk. Elazığ'dan bir kez daha tekrar ediyorum. Birazdan Elazığ'dan Manşet yirmi üç televizyonlarından bu tarz bir profil istemediğimize dair, bu tarz bir milletvekili, bu tarz bir muhtar, başbakan, bakan istemediğimize dair. İnanın ben Sayın Enginyurt kürsüye çıktığı zaman e, televizyonu kapatırım. Ne eşim izlesin, ne dostum izlesin, ne annem izlesin, ne kızım izlesin, ne oğlum izlesin. İzlemesinler. Çünkü biz o çocukları belli bir eğitim seviyesinde yetiştirmeye gayret ediyoruz. Şimdi ışıklarımızı kapatıyoruz ve e, Sayın Cemal Enginyurt'u, Sayın Milletvekilimizi önce bir kardeşi olarak rica ediyoruz, uyarıyoruz. Bu küfürleri bırakın. Siniriniz varsa, şekeriniz varsa, ağzınız küfürlüyse lütfen milletvekilliği de yapmayın. Şeker hastalığınızla uğraşın. Allah sağlık sıhhat versin. Sizi her ortamda, her platformda, zaman mekan ayırt etmeden canlı yayınlar dahil, televizyon programları dahil sürekli küfür ettiğiniz ve küfür etmeye devam ettiğiniz için Elazığ'dan Manşet yirmi üç stüdyolarından kınıyoruz, sizi protesto ediyoruz.